Selamünaleyküm arkadaşlar. altıncı bölüme hoş geldiniz. Bu arada evet altı bölüm olmuş. Daha büyük bir ihtimalle biraz daha çıkabilirdi.
Evet, yeniden yola koyulacağız. Şu anda gidip Belçika Lüksemburg hududundan mazotumuzu alacağız. Oradan da ver elini Fransa. İlk müşteriye daha neredeyse sekiz saat var diyor ya. Ya yedi saat elli dakika diyor, beş yüz doksan bir kilometre diyor. Gayrı dün ne kadar bizi uğraştırmışlarsa bayağı bir zaman kaybettik. Neyse, hayırlısı olsun ya, zaten bir, iki, üç, dört müşteri koymuşlar. Ee, ama son müşteri galiba iki tanesi aynı yer ya. Yani aynı firma. Bölge olarak ikisi de aynı şehirde de ya da köyde. Ama tabi bazen iki ayrı firmada olabiliyor. İki ayrı firma olduğu zaman daha fazla zaman kaybı oluyor. Çünkü bir tanesinde durup açıp boşalttığın zaman ikisi hani birine bir palet vereceğine iki palet versen, iki tanesine birer palet vermeye kalksan, tabii ki o bir defa durduğun daha çabuk. Yani mantıksal olarak da şey olarak da daha çabuk. Neyse, yine kalktım. Elimi yüzümü yıkadım. Daha kendime gelmekle uğraşıyorum. Bir yarım saat falan filan sonra kendime gelirim. Büyük ihtimalle zaten benzinciye de yaklaşmış oluruz. Haydi sabah sabah hayırlı yolculuklar, bir gidelim görelim. Ne var ne yok. Yolda bir şey olmuş mu olmamış mı? Bu zamandır fazla bir şeyler olmuyor. İyi. Benim açımdan iyi. Yol serbest. Bas git. doksanı geçemiyor ama olsun. Yokuş aşağı geçiyor. Evet arkadaşlar, Lüksemburg'a geldik. Daha doğrusu Belçika solumuzda. Benzinci Lüksemburg. Ee, burada açmamın sebebi mazot düşmüş. bir seksen altı idi dün. yedi kuruş birden düşmüş. bir yetmiş dokuza düşmüş bugün. Yani yedi kuruş birden düşmesi iyi haber. Bu demektir ki yavaş yavaş düşecek gibi bir şey. Çünkü üç defadır düşüyor. İnşallah böyle düşe düşe eski fiyatına gelir. Çünkü eski fiyatına gelirse neredeyse bir euro fark var. Şu anki fiyatla eski fiyat arasında tam olarak doksan üç kuruş fark var.
seksen yedi, doksan iki kuruş fark var. İnşallah düşer, onun burası düştükten sonra bizim oralarda düzelmiş olur. Yani Almanya'da şu anda bir doksan mı, bir seksen yedi mi öyle bir şey, bir doksana yakın. Almanya'da zaten bir yirmi idi. bir yirmi, bir yirmi dörtte inşallah yine o fiyatları bulur. Yoksa halimiz duman zaten ya. Dünkü dediğim gibi yakında arabalar bile süper lükse kaçacak. Yani millet Ferrari, Lamborghini hayali kurarken bu gidişle Polo Fiesta hayali kuracak. Neyse, Allah'tan hayırlısını dilemekten başka bir çaremiz yok. Çıktık yolumuza. Daha hala bir yedi saatimiz var. Saat üç buçuk diyor ama büyük bir ihtimalle dörde çeyrek kala ilk müşteriye varırız. Sonra öbür ikisini yapabilir miyiz, yapamaz mıyız belli değil. Çünkü normalde öbür ikisini yapmam lazım. Ondan sonra depoya gidip mal boşaltmam lazım. Yani Fransa'daki depoya. Ve yarın sabah da büyük bir ihtimalle saat altıda bir yerde, Satolas denen bir yerde boşaltmam lazım. Çünkü orası genelde randevu saat altı oluyor. Neyse bir gidelim görelim. Hayırlısı olsun ya. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, bu kadar otobandan gittiğimiz yeter. Çünkü burada sollama yasak. Tamam, İngiliz solluyor ama o beni ilgilendirmiyor. Sollama yasak olan yerlerde nedense bunların hepsi seksen gidiyor. Yani var bir saçmalık bu işte. Bir de öndeki Fransız, yani normalde kuralları hiçe sayarlar. Sollama yasak olan yerlerde e, millete şey yapmak için, yani gıcıklık yapmak için seksen giderler. Hatta şu anda yetmiş beş gidiyor. Tabelada yazdığı gibi. O yüzden ben buradan çıkacağım. Hemen aradan kendimi öbür taraftan paralı otobanda yakın bir yere atacağım. Çünkü paralı otobanda sollama serbest. Sadece buralarda yediden akşam sekize kadar sollama yasak. O yüzden bunlarla hiç uğraşmayacağım. Direkt şuradan çıkışı alıp aşağı inip aradan gideceğim. Zaten Fransa'da arada seksen. Sadece kısaltmış oluyoruz. Çünkü buradan doksanla gittiğin zaman yaklaşık iki dakika kısaltıyoruz. O taraftan gidince yolu. Yani şu anki gittiğim yerden gidince. E bunlar da seksen seksen gittiğine göre şu anda bir beş on dakika fark atar. Bakalım. Saat üçe on geçe ilk müşteriye varacağız diye yazıyor. Şuradan gidelim, şu yolu bitirelim. Ondan sonra ne yazacak? Yani beş saat üç dakika var diyor müşteriye.
Evet, burada otobanda soldan da gidiliyor, sağdan da gidiliyor. Soldan gittiğin zaman sadece bir sonraki çıkıştan çıkıyorsun. Sağdan gidince direkt öbür paralı otobandın e, altı kilometre önüne çıkıyorsun. altı ya da yedi. Tamam, şu an şurası ellilik yol ama yetmişte gidiyor. Şöyle yavaşlayalım. Belli olmaz. Herhangi bir bölgeden bir polis polis çıkabilir. En azından hiç olmazsa böyle aralarda da bazen bir şeyler görebiliyorsun. Evet, buralar hep direkt. Bir dahaki lambalarda sol, ondan sonra yine hep direkt. Yani şaşırma imkanı neredeyse yok çünkü tabelaya baktığın zaman turu görürsen dön. Bak, yolları yeni boyamışlar. Beyazlar parlıyor. Ama bu lamba sistemi güzel olmuş o şeyde ya, Fransa'da. Hem yukarıda var hem aşağıda. Hollanda'da bir yerde gördüm galiba aynısını. Da şu anda emin değilim. Ama büyük bir ihtimalle Hollanda'ydı galiba. Evet, bu köy fazla sürmüyor. Kısa sürüyor. Bundan sonra bir köye daha giriyoruz. İşte orada bir lambada sol yapacağız. Ee, o köyün özelliği, o köyde tırlara park yapmak yasak. Evet, yanlış duymadınız. Yasak. Ee, alışveriş falan filan yapabilirsiniz. Ona pek fazla bir şey demezler de. Ama mola almanız yasak. kırk beş dakika da olsa, yarım saat de olsa bırakmıyorlar. Hemen ya görevli geliyor, ya bekçi geliyor, ya da jandarma geliyor. Fransa'da hem polis hem jandarma var. Ama jandarma Türkiye'deki gibi askeriyenin bir kolu değil yani. Polisin bir kolu diyebiliriz. Polisin bir yükseği. Şu anda ilk köyü bitirdik. İkinci köye doğru gidiyoruz. İkinci köyde de zaten lambalarda sol yapacağız. Ee, o köyde her yer yasak ama bir yer serbest tırcılar için. Orada zaten iş hanı tarafı oluyor. Sanayi bölgesi diyelim. Bayağı bir küçük. Bakın içine dört beş sıkıştırırsanız altı tır belki sığar. Çünkü bir gün gerçekten zamanım bitti. Yani sürme zamanım da kalmadı. Çalışma zamanım birkaç dakika vardı. Ee, Lidl'ın parkına park ettim. Yani alışveriş merkezinin önünde park ettim. Aradan beş dakika geçmedi, bekçi geldi. Burada duramazsınız dedi. Dedim iyi de süre, sürebilecek bir halim yok. Dedi o zaman polis çağırmam lazım. Dedim çağır. Yapacak bir şey yok çünkü sürme hakkım yok.
Adam düşündü düşündü. E, baktı Alman plaka. Baktı adam Fransızca konuşuyor. Dedi o zaman ben sana bir yer göstereyim. Sen oraya park et. E, orada yatabilirsin. Orası sanayi bölgesi. Tam da jandarmanın karşısı üstelik dedi. Yani oradan güvenli bir yer bulamadım. Tamam dedim ama fazla uzakta olmasın. Hani iki üç dakikam var. Yetişemezsem olmaz. Dedi uzak değil ya. iki yüz metreye var ya yok. Vallahi dedim oradan çıktık. Bir dakika geçmedi öbür tarafta park ettim. Evet, ikinci köye geldik ve hemen lambalara geldik. Buradan da sol yapacağız. Sol yaptıktan sonra zaten ben size jandarmayı da gösteririm. Sağ tarafta park ettiğim yerde sol taraftaydı. Direkt sanki iş yerinin önü gibi bir şey. Ama orada rahatlıkla alabiliyoruz. Tabii bunu bilen sadece ben. Ben de bizim ihtiyar şoföre hemen çıtlattım. Çünkü o da bazen buradan geliyor da öbürleri buradan pek gelmiyor. Ancak firma telefon açacak. Diyecek ki büyük bir kuyruk var öbür tarafta, buradan geçin. O zaman belki geçerler. Çünkü adamlar otobancı. Şuradan bir rahatlıkla dönelim. Hemen şurada yukarıda zaten. Orayı da göstereyim. Ondan sonra yola devam. Tabii önce bizim kombinasyonun buraya bir çıkması lazım. Hak eve çıkacaksın. Hak eve. Tamam, yirmi beş de güzel. Çık da nasıl çıkarsan çık. Güzel güzel otuzu bulduk. otuz beş dedi, vites attı, düştü otuz. Evet, bir de buranın jandarmasının evi şey yani <laughs> karakolu diyeyim. Ee, resmen ev ya. Resmen eve benziyor. Evet, tümseye geldiğimiz zaman oraya da gelmiş oluyor. Zaten şu önümüzdeki gördüğünüz büyük binanın önü. Şu silo olan. Evet, şu ilk sol girişten giriyorsun, hemen şu kapıların önüne park ediyorsun. Soldaki gördüğünüz şu bina. Sağdaki gördüğünüz de jandarma. Panosu geliyor zaten. Hemen sağında jandarma. Ee, önceki park ettiğim yerde zaten hemen önde sağ tarafta alışveriş yeri. Lidl diye kocaman panosu var zaten. Yok, altıdan fazla sığar buraya ya. Yani arka arkaya park etsen dört tane, sekiz, sekiz on tane sığar.
Evet, şu beyaz arabanın olduğu yer Lidl. İşte buranın parkına park etmiştim. Buradan geldiler, beni aldılar. Öbür tarafa götürdüler. Rahat rahat uyudum vallahi. Hiç düşüncesiz. Ve zaten karşısı jandarma. Neyi düşüneceğim? Ve zaten burada pek olay da olmuyormuş. Hepsi Fransız. Yabancı fazla yok. Hepsi de yaşı biraz ileride. Gençler zaten büyük şehirlere kaçıyor. Neyse, hayırlısıyla bu köyü de bitirdik. Şimdi dümdüz gideceğiz. Sonra bir defa sola dönüp otobanda çıkacağız. Hayırlı hayırlı yolculuklar. Diyeceğim de bu ne yapmış böyle kenarda duruyor. Ve biz bunları sallarız o zaman ikisini bir arada. Şimdi bize hayırlı yolculuklar. Evet arkadaşlar, ara yolu bitirdik. Şuradan kendi yolumuza doğru bir çıkalım. Ve küçük arabayla önümüze giriyorlar. Ezilecekler. Ondan sonra daha tırcı burada olacak. Yani benim mi frene basmam bekliyorsun yol hakkı bendeyken? Onu unutabilirsin. Evet, dediğim gibi ara yolu bitirdik. Ee, şimdilik üçü on diyordu orada. Yani şeye varacağımız şu anda üçü dört geçe varacağımızı söylüyor. Yani altı dakikasını yemişiz. altı dakika kesmişiz o yolla bu yol arasında. Bir de hesaplarsak ki o yol komple seksenle gelecektik. Yani nereden baksanız şöyle bir kırk orada, yirmi orada. Neredeyse altmış kilometreyi seksenle gelecektik. Yani, e, on kilometre hız daha düşük normal şartlardan. Yani büyük bir ihtimalle orada devam edelim. Bir üçü on beş falan filan olabilme imkanı vardı. Bir de o tarafta kuyruk varmış. Onu da gördük. Köprünün üzerinden geçerken fark ettik onu. Çünkü navigasyon geri döndürmeye çalışıyordu ve aynı zamanda kuyruğun olduğunu söylüyordu. Burası sakin. Buradan şimdi döneceğiz. Ee, hemen paralı otobanın oraya çıkacağız. Bir beş altı kilometre mi gideceğiz? Ondan sonra direkt paralı otobant. Evet, şuradan Dijon'a doğru bir dönelim. Ondan sonra Nancy'yi geçmiş olalım. Geç, bu alan hepsi Nancy'ye ait de. Hatta Nancy'nin kendisi biraz daha öbür tarafta ileride.
Evet, şimdi bir bakayım paralı otobanda dönüş ne zaman. Böylelikle tam şey yapabilirim, söyleyebilirim. Tabii tam da yok. Bayır yukarı doğru çıktık. Bayağı bir zorladı. Evet, dört kilometre sonra sola sapacağız. Ondan sonra paralı otobanda paralı otobanın gişelerine gelmiş olacağız yavaş yavaş. Oradan da bir bir iki kilometre sayarsak e, toplam olarak bir altı kilometre diyebiliriz ya. Şu anda saat on buçuk. Bakalım gişelere ne zaman geleceğiz. Evet arkadaşlar, dediğim gibi üç buçuk kilometre oradaymış. Döndükten sonra da iki buçuk kilometre gişeler yazdı. Yani oradan burası altı kilometre. Buradan da otomatik geçişten geçeceğiz de burası öyle bir kalabalık ki izleyiciler sayesinde. Yani Edirne kadar olmasa da bayağı bir kalabalık. O değil, bazıları da bilmeden otomatik eve gidiyor, bizi sıkıştırıyor. Biz de en sola geçtik, en dar yere geçtik ama şöyle bir rahat rahat dar yerlerden bir geçecek. Sonra da yolumuza alak hadi. Evet, buradan itibaren serbest ya, bas git. Ne uğraşıyorsun seksen seksenle. Ve artık ilk müşteriye üç yüz elli bir kilometre dört buçuk saat sürecek diyor. üçü dört geç orada olacağız ama yarım saat molamız var. Yani üç buçukta orada olurum ya. Ondan sonraki müşteri de dört buçuğa kadar açık. İnşallah birbirine yakınlardır ve ilk müşteri inşallah çabuk boşaltır. Bize sağa sola kontrol etmeye kalkarsa işime gelmez. Hayırlısı olsun diyelim, devam edelim. Evet arkadaşlar, dört buçuk saatimizi doldurmak üzereyiz. dört saat on sekiz dakika olmuş. Şu anda kırk beş dakika molaya çekileceğim. Normalde benzincide duruyordum. Bu defa paralı otobanda benzinci olmayan normal bir parka gireceğim. Yani gayem normal parklar büyük müydü <laughs> değil miydi unuttum. Paralı otobanda. Ee, onu görmek için hem de göstermek için şöyle bir hafiften girelim. Bir bakalım. Çünkü genelde benzincilerin parkları çok büyük. Önümüzdeki de yavaş gidiyor. Bu olmadı.
Dedim bir dakika geçmeden gireriz. Evet, burada varmış. on iki kilometre sonra bir tane daha geliyormuş. Ona da yetişebilirdim. Ama artık yavaşladık. Risk almaya değmez. Ben buraya dalayım. Bakalım para olmayan otobantlarda ne kadar büyükmüş. Şey, paralı olan otobantlarda normal parklar ne kadar büyükmüş. Büyük bir ihtimalle bu ilk parkıdır. Şuradan ben gireyim. Sonra sağa sola bir göz atayım. Bakayım bir arkada var mı? Yok mu? İlerisi araba parkıymış. Ondan sonra da çıkışa gidiyor. Ee, evet, benzinci olmayınca parklar o kadar da büyük olmuyormuş. Sadece bir tane park var. O bayağı büyük ama o da paralı otobanda değil. Evet, tır zaten ötüyor, on beş dakika var diye. Şöyle molamıza koyalım. Ben molaya geçeyim. Biraz uzanayım. Ondan sonra buradan çıkarken çıkışı da çekeriz. Molamızı bitirdik arkadaşlar. Şu anda gibi yola çıkıyoruz. Şu parkın çıkışına da bakalım. Evet, fazla büyük bir park değil. Hollandalı, Belçikalı, Alman dolu. Yani tırların parkına bile arabalar park etmiş. Fazla büyük değil. Tuvalet tabii ki hepsinde var. Arabalar da ufak. Yani araba parkları da ufak. Hemen de galiba çıkışa geliyor. Bir bakayım. Evet, hemen de çıkışa geldik. Yani bu demek oluyor ki benzinciler hariç öbür parklar o kadar da büyük değil. Bayağı bir küçük. Tabii bu parktan parka da fark edebilir yani. Bu ufak, öbürü büyük de olabilir. Neyse. Bir başka zaman başkasına gireriz. Böylelikle onun da farkını görürüz. Tabii şans eseri aynı parka gelmezsek. Çünkü genelde illa bir dört buçuk saate yakın kullanıyor. Ondan sonra mola arıyor. Da belli olmaz. Hayırlısıyla ilk müşteriye gidelim. İlk müşteriye moladan sonra üç saat, saat üçü yirmi beş geçe var. Varacağız. Buradan bir beş on dakika daha gider büyük bir ihtimalle. Yani Allah'ın izniyle bugünkü iki müşteriyi de boşaltıp depoya gidip depodaki malı boşaltıp depoda kalırız artık. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğeni tuşunu unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağlıcakla kalın.